Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yaptığımız yapay zeka dersinden sonra yeni bir derse geçeceğiz. Arduino derslerine başlayacağız. Bunun için Arduino programları var. Ee, ücretsiz olarak bir program buldum. Sizin için bunun üzerinden Arduino derslerini anlatmaya çalışacağım. Hemen vakit kaybetmeden programımızı açalım. Ben tabi bundan önce program indirilmiyor. Ee, onun yerine hesap açmanız gerekiyor. Uygulam, uygulamanın ismi Tinkercad. Hemen yazıp açıyoruz. En başta çıkan linke tıklıyoruz. Zaten benim önceden hesabım olduğu için hemen açtı. Siz de aynı uygulamayı ismini yazarak giriş yapabilirsiniz. Zaten ben bunu açıklama kısmına da linkini koyarım. Giriş yaptıktan sonra oradan e, hemen kayıt ol kısmını seçerek kayıt olup siz de devreler yapabilirsiniz. Buradan devreler kısmını seçiyoruz. Yeni der yeni devre oluştur diyoruz. Bu yaptığımız ilk dersimiz. Bu derste sizlerle birlikte Arduino'nun üzerinde led yakıp söndürme projesini yapacağız. Bundan önce size bir uygulamayı tanıtayım. Bu uygulamada aldığınız devre elemanlarını şeklini değiştirebilirsiniz, silebilirsiniz, geri alıp yenileyebilirsiniz. <clears throat> Ya da buradan not bırakabilirsiniz devre üzerine. Bunu da gör, görünmeme, yani gizleyebilirsiniz. Gizleme ekranda ben bu projeyi oluşturduktan sonra kimsenin görmemesini istiyorsam buradan gizleyebilirim. Kod. Kod kısmı e, kod yazabilmemiz için bu tabi uygulamamızın seçmesi de simülasyon, yani simülasyon özelliği izlemesi. Ben buraya bir led koydum. Onu yakıp burada söndürdüğümüz gö gözükebilir. Dışa aktar demiş. Paylaş. Yani paylaşabilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden devremizi kuralım. Buraya Arduino yazıyoruz. Arduino'muzu alabilmek için tutup sürüklüyoruz. Zaten geldi. Şöyle bırakalım şuraya. Şuradan adını değiştirebiliyoruz. Bunun adı bir. Devre elemanı bir. Ben bunun ismini Arduino olarak değiştirebilirim. Şu anda ismini Arduino olarak değiştirdim. Bu böyle kalsın. <clears throat> Buradan şu burayı da göstereyim. Burada temel. Temel yani bu eşyalarımız. Temelde bize lazım olanlar, en çok lazım olanlar bunlar. Buradan tümü diyebiliriz. Temel, yine baş, başlatıcılar, temel, Arduino, devre montajları. <clears throat> bu, bu gibi şeyler burada yer alıyor. Biz temel dursun burada. Şuradan breadboard'umuzu alalım. Geldi. Şu kablo çekebildiği. Mesela ben buraya çektim böyle. Buradan rengi değiştirebilirim. Tabii ben bunu size göstereceğim. Şimdi şimdilik silelim. Buradan eşitleyelim. İsmini ne koyalım? Devre koyalım. Evet, olarak değiştirelim. Evet. Buradan ledimizi alalım. Bunun şu anda artısı eksisi belli değil. Gördüğünüz gibi. Şu anda hiçbir şeyin ki belli değil. Yarım olarak gözüküyor. Buna siz verseniz de zaten uygulama o, o şekilde kabul eder. Buradan ledimizin rengini değiştirebiliyoruz. Beyaz mesela. Beyaz led tabii çok gözükmüyor şu anda. Aynı kırmızı, kırmızı olur. Mavi olur. Ve renklerimizi turuncu değiştirebiliriz. Ben de kırmızı şu anda dursun. Adı bir olarak diyelim. L E D olarak dursun. Evet. Buradan başka şey alacağız. Direnç alacağız. Direncimiz gördüğünüz gibi dik. Bunu da değiştirmek için söylediğim gibi şuradan değiştirebiliriz. Şöyle iyi. Şöyle getirelim aynı hizaya. Evet. <clears throat> Kablo çekebilmek için söylediğim gibi bunun aşağısından değil, o zaman bağlantı yapmaz, tam üstüne getirip yukarı doğru çekip bırakıp bir daha böyle çekebildiğiniz zaman dönüyor zaten kablo kendiliğinden. Ben bunu ikiye götürmek istiyorum.
Böyle. Buraya getirip üstüne tıkladığınız zaman zaten kablo daha hareket etmiyor. Buradan rengini değiştirebilirsiniz. Ben onu turuncu yapacağım. Evet, böyle güzel. Oradan ondan sonra da e, bunu böyle buraya getirelim. Böyle daha düzenli oluyor. Direkt çekmek yerine çapraz böyle daha düzgün. Tabii siz daha düzenli yapabilirsiniz. Biraz uğraşırsanız daha güzel olur. Evet. Şimdi e, sarı kablomuzu çektik. Hemen buradan kod kısmını seçiyoruz. Buradan blok, blok, blok metin artı olarak değiştirebiliyoruz. Yani Arduino kodu ve blok. Ben bunun yerine sadece metin. Burada devam et diyor. Buradan hmm, bizim pinimiz iki idi. O iki. iki olarak hepsini değiştiriyoruz. Özür dilerim gerçekten iki oldu. iki olarak onu da seçiyoruz. Burada e, bu mini saniye olarak seçtiği için bin olarak göstermiş. Bu yani bir saniye yaklaşık. Bunda kodumuz oldu şu anda. Kodumuz zaten kendin yaptığın zaman hazır olarak duruyor. Sadece sen pinlerini değiştirmen gerekiyor. Ee, kodun üstüne bir daha tıklayarak, evet. Buradan simülasyonu başlat diyorum. Gördüğünüz gibi yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Bir dakika. Ledim kırmızı şu anda. Mavi olarak değiştirmiyorum. Zaten mavi olarak yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.